Güzel mi? Bakayım. Vay, çok güzel.
Sen oynayabilirsin. Evet.
Hop.
Gel.
Küçük kız buraya gel şimdi, benim yanıma yaklaş, sese gel, buradayım. Sesime gel, buradayım.
Bu da ne?
Oyuna hoş geldin Masal. <laughs> Şimdi babam da seni kurtarsın da görelim.
Masal. Allah Allah, Masal nerede ya?
Gel gel, olacakları göreceksin. Gel yanıma çabuk.
Bu kim? Masal.
Oyun oynamaya ne dersin? Hadi başlayalım.
Hadi oynayalım o zaman. Hadi oynayalım, nasıl oynayacaksak. Bana kızımı vereceksin. Oynayalım.
Yerdekileri al, başlayalım hemen.
Hadi oynayalım o zaman. Hadi bakalım. Hadi şimdi oyun zamanı. Geliyorum. Kesiyorum. Neredesin? Bir ses ver. Masalı kurtaracağım. Bir ses ver.
Beni bulamazsın. <laughs> Bul bakalım.
Neredesin? Neredesin?
Tependeyim. <laughs> Gel buraya, gel buraya.
Masal, seni zorla kurtar.
Nereye gidiyorsun sen şimdi? Gel.
Nereye gitti bu?
Yeniden ben kazandım, sen kaybettin. Çocuğunu da bulamayacaksın şimdi. <laughs>